Biz kendimizi bu kişinin içine tıkmışız. Bu geçmişin şartlandırılmışlığından çıkamıyoruz. Bazen o problematik, sürekli sorunlar yapan, yaratan, o zihinden, o dünyayı zihin algısından bakan algıdan çıkamıyoruz. Gerçeği berrak bir şekilde göremiyoruz. Bazı kişiler der, kendimi sevmiyorum, bedenimi sevmiyorum, kilomu sevmiyorum, hatta kendimden nefret ediyorum diyebilir. Hatta bazen kendini sevmekten daha çok bu duygulara odaklanırsın. Ama ne olursa olsun asıl uyanış kendini bırakıyorsun, teslim oluyorsun. Buna yaşarken ölmek deniliyor. Egonu öldürmek, nefsini. Yani böylelikle sadece oluyorsun. Olman gerektiği gibi. Bir şey olmaya çalışmıyorsun. Anı yaşarsın. Özellikle bunu hayvanlara bakarak anlayabilirsin. Özellikle biz de kendi köpeğimizi sahiplendiğimizde barınaktan bu uyanış, bu geldiğimiz hayatta, bu serüvende, bu yolda bana o kadar çok şeyler öğretti ki nasıl bir zen hocası, master, keşiş ya da aklına gelebilecek tüm herkes, alim, ne dersen de, Hızır, alimler, hocalar, ne dersen de köpeğimiz de bana çok şeyler öğretti. Bana kendimi çok iyi bir şekilde yansıttı. Belki de çok uzun yıllarca öğreneceğim dersleri bu kısa sürede verdi. Özellikle kendi köpeğimden örnek vereyim. Bu genellikle tüm hayvanlar için de gerekli, geçerli. İnsanlar genellikle egoik sonrası dönemde yaşarlar ama köpekler, hayvanlar post ego dediğimiz egoik dönemden önceki dönemde yaşıyorlar. Yani insan ego sonrasıyken hayvanlar ego öncesi dönemde yaşıyorlar. Yani köpek de o zihindeki insandaki bir bilinç vardır ama böyle konseptleştirilmiş bir zihin algısı yoktur insandaki gibi. Yani insanların yaptığı gibi o konseptlere takılan, fikirlere, inançlara takılan bir zihin algısı yoktur köpeklerde. Köpeğin kendisi veya senin hakkında bir fikri yoktur. Köpeğin kendisiyle senin kendin olan ilişkisi gibi bir ilişki yoktur. Öyle ben hayatımda hiçbir köpek görmedim kendisiyle problemi var. Ben güzel değilim, şişkoyum, çirkinim diyen bir köpek görmedim. Yani kendisiyle, özgüveniyle sorun olan bir köpek görmedim. Kendi bedeniyle sorunları olan. Çirkin köpek bile kendisiyle barışık. Çünkü hala insanlar gibi o ayrılık ikilemini yaşamadılar. Yani ben ve kendim arasındaki o ayrılığı bilmiyorlar. Ama sürekli baktığınızda köpek hep mutlu. Her an. Hatta bazen 5 dakika bile dışarı çıktığında sanki 10 yıldır görmüyormuş gibi öyle bir zıplıyor ki, öyle bir kuyruğunu sallıyor ki bizimkinin kuyruğu da yok. Götünü sallıyor. Geliyor. Mesela ben geliyorum 5 dakika sonra gene kuyruğunu sallıyor. Düşünceler geliyor mu? Ne geliyordur? Ben zaten çok mutluyum. Yemeğimi ver. Daha da mutlu olurum. Düşüncesi geliyordur belki de. İnsanlar köpeklerle niye mutlular biliyor musun? Çünkü insanlar biliyor ki köpekler tarafından yargılanmayacaklar, yadırganmayacaklar. Bu güzel hissettiriyor işte. Kendin gibi oluyorsun. Yani köpeğin yüzüne baktığında aslında varoluşun, var olmanın tadını görüyorsun. Kendi varoluşun, oluşu olması gerektiği gibi. Yani bu köpek veya tüm hayvanlar için geçerli. Zaten çoğu hayvana baktığında tam dış görünüşü, tüylerini falan da çok seviyorsun. Irkını, cinsini, ama asıl insan sevdiği zaten köpeğin içidir. Sanki öyle hissedersin ki içine bir ruh girmiş sanki insan gibi. Öyle gözüne baktığında öyle bir şaşırıyorsun köpeğin. O bilinci görüyorsun. Saf bilinci, kaynağı. Egonun olmadığını görüyorsun. O köpeklerin ego öncesi dönemde olduğunu görüyorsun. İşte o bilinci, kaynağı, o ayrılığın olmadığı yeri görüyorsun. Yani tüm insanın aslında erişmeye çalıştığı noktayı görüyorsun. Zaten tüm insan onunla çalışmıyor mu?
O ayrılık bitsin, bir bütün olayım. Arayışı yok mu? Bu nefsin bitsin artık. Benden ayrı zannettiğin o yarım elma gibi hep dolaşıyor, hep bir bütün elma olmaya çalışmıyor. Zaten köpekle birkaç saniye bile birlikte olsan kendini bir bütün zannediyorsun. Bazen farkında yapıyorsun bunu, bazen de farkında değilsin. Ama bazen egoik insanlar bile hayvanlarıyla egoik bir ilişki yaşayabiliyor. Egoist bir ilişki. Yani bir insanın bir kedisi köpeği var. Kendisi çok böyle belli bir konuma gelmiş, CEO olmuş. Çok başarıları vardır. Çok yüksek egosu olan biridir. Sabah köpeğine veya kedisine yemeği koyuyordur. Bekliyor bekliyor. Kedim köpeğin gelmiyor. Neyi varsa artık işte gelmiyor. Başka şeylerle uğraşıyor. 15 dakika geçiyor. Sonra kapatıyor. Perdeyi indiriyor. Beni görmek istemiyorsa ben de onu görmem. Yani ne kadar hani kedi köpek egosu yok desek de iyi hissettiriyor desek de bazı insanlar da kendileri gibi herkes de hayvanlarla da <laughs> egoist bir ilişki kurabiliyor. Bunlar nadir örnekler. Ama ne dersek diyelim şaka bir yana her insanın karşı tarafla ilişkisi aslında kendi içiyle olan ilişkisidir. Yani daha derinlere inersek asıl uyanış anı yaşarsın. Anı yaşarsan gerçekleşir. Yani anda hiçbir şeye referans olmadan, şartlandırmadan, bir şeyle var olmadan, bağlanmadan kim olduğunu, ne olduğunu farkına varmak. Yani senin kim olduğunu, ne olduğuna dair o konsept, düşünce, inançlardan, fikirlerden çıkıp, yani zihin algısından çıkıp anda kalmak. Yani sana şöyle bir örnek vereyim. Kendini gelecek veya geçmişi düşünmeden sadece olmak, anda olmak nasıl hissettirir? Yani geçmiş gelecekte değil, şu anda kalarak. Ne hissedersin? Neredesin? Yani bir anda kalıyorsun. O sen zannettiğin her şey, inançlar, düşünceler, fikirler, geçmiş, gelecek gidiyor. Sen kaybolmuşsun gibi aslında kaybolmamışsın. Yani tüm hafızanın, zihninin alındığını düşün senden. Sen zannettiğin tüm etiketleri. Yani benim hayatım diye bir hayatın olmadığını düşün. Sadece anda yaşadığını düşün. Sen olmak nasıl hissettirirdi bir düşünsene. Aynı zamanda ben bunları konuşurken aynı zamanda beyinde bir sorgulama yap. Seni sen yapan, senin kimliğini oluşturan şeyler olmasa onlarsız sen nesin? Sen hala burada mısın? Sen var mısın? Aynı anda o soruyu ben kendime soruyorum şu an. O her şey gittiğinde ben kimim? Ama o soruyu sorduğunda hiçbir şey düşünme. Bir şey bulmaya çalışma. Fikir inançlara bağlanma. Bakın dediğim gibi geçmiş gelecek o inandığın inançlar, düşünceler yok. Yani onu hisset. Sen olmak ne hissettiriyor? Nasıl hissettiriyor? Mesela o düşünceler arasında boşluklar var ya, o hiçlikler, sessizlikler. O boşlukta, sessizlikte kalmak sana ne hissettiriyor? Ne var orada? Bir şey hissediyorsun, bir şey var ama adlandıramıyorsun değil mi? Açıklamak zor. Varoluş. Varoluşun tanığısın. Sen varsın, biliyorsun, oradasın. Yani ben kendine herhangi bir takı takmadan, ben şuyum demeden var olmak. Bu kadar. İşte o sessizlikte o ben algısının olmadan ne kadar huzurlu olduğunu düşün. Bil. Gör. Tanık ol. İşte asıl huzurda o anda kalmaktır. O huzuru hisset, uyanışı. Aslında uyanık kalmanın hep mümkün olduğunu gör. Bak zihin, ego, nefis bilmediği şeyden korkar. Yani aslında bir şeyin varlığını hissetmeden, yani bir şeyleri takı takmadan, referans göstermeden, kendini etiketleştirmeden, bağdaştırmadan o varoluşu hisset. Ve bunu yapmak nedir biliyor musun? 3 boyutlu, 3. boyutlu zihin evreninden 4. boyuta geçersin. Ve bununla ilgili videom var. Sonra 5. ve 6.
boyut vardır tekamülün seviyeleri. İşte anda kalma dördüncü boyuttur. Örneğin nefesini örnek alalım. Nefesine odaklanırsan, aldığın nefese odaklan mesela. Alıyorsun veriyorsun değil mi? İlk başta nefesine odaklanan sen o nefes içine girdiğinde karnına doluyor değil mi? Ciğerlerine, sonra bedeninde sirküle ediyor. Şimdi nefesinden sonra bedenine odaklan. Ne oluyor biliyor musun? Aslında yaptığın bir meditasyona dönüşüyor. Aslında o kadim yöntem meditasyonunu yaparak neyin farkına varacağım biliyor musun? Düşünmediklerinin farkına varacaksın. Düşünmemenin farkına varacaksın. Düşünmediğini göreceksin. Yani asıl huzura erişeceksin, cennete. Aslında insanı huzursuz, mutsuz eden insan düşünceleridir. İnsanlar aslında bu dünyaya, bu geldiğimiz dünyaya tanık olmaya geldi, gözlemlemeye. Onun yerine aslında tanık olmak, gözlemlemek yerine insanlar aslında gerçek dünyayı değil düşüncelerini gözlemliyor sürekli. Yani aslında insanlar zihninde yaşıyor. Sanki bir VR gözlüğü takılmış gibi aslında. Hatta aslında bir bazen sinirli olursun, hep derler nefesine odaklan. Biraz nefes al, geçecek. Aslında o negatif durumdan pozitife geçmenin sebebi ne biliyor musun? Nefesin de tabii ki de çok büyük etkisi var. Epifiz bezini etki ediyor. Enerjinin titreşimlerini arttırıyor. Ama aslında nefesine odaklanarak, nefes aldın, nefesine odaklanıyorsun. Otomatik sana stres veren, mutsuz veren, mutsuzluk veren o düşüncelerden direkt dikkatini çekiyorsun, odağını nefesine veriyorsun. Ana verdiğinden dolayı o mutlak varoluş noktasına, kaynağa dönüyorsun. O mutluluk veriyor sana. Çünkü kafandan çıkıyorsun. Çünkü varoluşa tanık olmamak, olduğun şeyi kabul etmemek, zihnine dönmek senin asıl zaten. Yani direnmek, kabullenmemek seni mutsuz ediyor. Onun için işte problem olduğunda, stres olduğunda hep nefes al. Nefes teknikleri denir. Nefes bundan dolayı işte seni huzurlu yapar. Gene normale dönüştürür. Sakinleştirir. Yani bu pratiği sürekli yaparsan nefesinde meditasyon, aynı bir köpek gibi olursun. İyi anlamda. Huzura, mutluluğa, o kaynağa erişirsin, cennete. Sürekli mutlu olursun. Yani bir uyanış halinde olursun sürekli. Yani düşünmeyen sen sadece varsındır. Nefesine odaklanırsın. Yani düşünmek de aslında bir iştir ama o düşünmeyi aslında bir forma sokarsın aslında düşünerek. Ve düşündüklerin aslında bir sonrasında o düşünceler madde aleminde forma sokulur. Yani tezahür, çekim yasası gerçekleşir. Birçok videomda bahsetmiştim zaten. Yani aslında o istediklerini elde ettirmek, elde etmek, bir çekim yasasına göre o istediklerini çekmek, tezahür ettirebilmek için o ilk başta var olduğunun farkına varman lazım. Yani o varoluşa gitmen lazım. Yani anda var olman lazım. Onu idrak etmen, farkına varman lazım. Bunu öğrenmek belki zordur ama her şeyi öğrenerek disipline yapabilirsin. Belli bir pratik gerekiyor. Bu kadar. Güzel gününüze teşekkürler. Sevgiler, saygılar.